It's too late. You're in the dark side. Don't make a move or they will find you. It's too late. You're in the dark side. Don't make a.
İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda Şampiyonlar Ligi maçlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz Galatasaray'ın da maçı var. Şampiyonlar Ligi'nde bütün gruplar salı ve çarşamba günü oynanacak. Çok güzel maçlar bizi bekliyor bence. Tabii ki ilk maçlar, hani grupların ilk maçları olması gerek olduğu için biraz dikkatli olmak lazım. Ama öncelikle şöyle bir pazar günü maçlarına bir hızlıca göz atalım, neler yapmışız. Efendim bu arada siz de like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Onları hallederseniz süper olur. Onları da söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, ne demiştik? Fenerbahçe Antalya Spor maçı 1 ve 1.5 üstü ana tahminimizdi. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu videoda da yine ana tahminim şu, ana tahminim bu diye belirteceğim maçlarda. Ama şunu dedin, o kadar şey söyledin falan. O kadar şeyi tabii ki söylüyorum. Hani sürpriz tahminleri de söylüyorum. Olabilecek serileri de söylüyorum. Mesela aralarında işte son 3 maç, mesela Trabzonspor maçının son 3 maç berabereydi. Beklenti de o şekildeydi. Ama Trabzonspor çok güzel oynadı. Zaten Beşiktaş 82. dakikada ilk isabetli şutunu atabildi. Tebrik ediyoruz Trabzonspor'da. Orada yattık haliyle ama 8.5 üstü korneri geldi mesela. Korner demiştim onda. Ama ana tahminim tabii ki karşılıklı gol üstü de karşılıklı gol vardı. Oradan yattık. Arsenal kazanır ve 3.5 altı 2.10 orandı. Düz kazanırı 1.33'tü. Demiştim ki 3.5 altı da kazanırı da aynı oran. O yüzden 3.5 altı ve 2 denenebilir. 1-0 kazandı. Devam edelim. Villarreal Almeria maçı 8.5 üstü korner 2-1 Villarreal kazandı. Karşılıklı gol, karşılıklı gol üst. Rosenborg Bodo maçı karşılıklı gol var oldu. Ana tahmin bu demiştim. Karşılıklı gol var üstte olacaktı. Olmadı. 1-1 bitti maç. Maalesef. Evet, bu beni yatırdı çok. 20 oran civarında bir kuponum vardı. Onu yatırdı maalesef. Sarpsborg Lillestrøm maçı 3-1 bitti. Karşılıklı gol var. Üst, her şey gerçekleşti efendim. Valerenga Aalesund'u yendi. Çok net kazanır. 3.5 üstü denenir demiştim. 1.99 oranı. Hatta bunu kuponda bile kullandık biz. Fenerbahçe maçı ile beraber. Güzel de bir oran yakaladık. Düz 3.5 üstü 1.99'du. Valerenga kazanır ve 2.5 üstü kazanır ve 3.5 üstü 2.69'du. Yani çok güzel oranı vardı. Lyon kazanır dedik ama Lyon yeni teknik direktöre rağmen kazanamadı. 0-0 bitti maç. Gerçekten pozisyonlar buldular ama değerlendiremediler. Kazanamadı. Daha da almam. Lorient Monaco maçı karşılıklı gol var üst, karşılıklı gol var net. Üstü zaten 1.59'du, karşılıklı gol var üstü. Çok güzel bir şekilde oradan da kazanmış olduk diyelim ve gelelim şimdi arkadaşlar Pardon şunlar evet. Çarşamba, salı, çarşamba, perşembe maçlarına gelelim. Şöyle düzenleyelim. Salı gününden başlayalım. <clears throat> Salı günü ilk maçımız efendim Young Boys Leipzig maçı ama öncelikle şu ücretsiz Telegram grubunun linkini paylaşayım şurada. Ücretsiz Telegram grubumuz var. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Oraya da gece kuponları falan atıyoruz. Aynı zamanda ücretli Telegram gruplarımız da var. VIP grubumuz günlük 10 liraya geliyor. Efendim sponsor grubumuz günlük 22,5 liraya geliyor. Orada canlı maçlar veriyoruz. İşte ana tahminler veriyoruz. Yurt dışı kuponları, yurt içi kuponları, bir sürü şey var. Bekleriz. Zaten ücretsiz Telegram grubundan takip ederseniz cuma günleri orada ne gerekiyorsa görüyorsunuz. Hani ne yapıyormuşuz onları görebilirsiniz. Ve gerçekten de güzel geçti. Hafta sonu çok güzel kazandık, onu da söyleyeyim. Gelelim Young Boys Leipzig mücadelesine. <clears throat> Ben günün en güvendiğim maçlarından bir tanesi bu. Leipzig'in kazanacağını düşünüyorum bu maçı. Biliyorsunuz Openda, Xavi Simons ve Šeško üçlüsü gol atmaya doymuyorlar, öyle söyleyeyim. İşte Dani Olmo'yu da koyun. O da geri, geri dönecek büyük ihtimalle. Çok güçlü bir takım Leipzig. Young Boys karşısında çok rahat kazanır diye düşünüyorum. Kazanmasının oranı 1.42. Maç sonucu 2 ve 2.5 üstünün oranı 1.88. Burada bence hani 2 3-0, 3-1 falan. Young Boys da gol atabilir. Onlar da golcü bir takım. 3-1, 4-1 falan gibi bir Young Boys galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Şaman, Leipzig galibiyeti bekliyorum. Düz de denenebilir. Güzel oranı var bence. Günün en güzel tahminlerinden bir tanesi bu olacak. Aynı grupta Manchester City ile Kızıl Yıldız'ın maçı var. Çok konuşmaya gerek yok bu maçta bence. Zaten oran da yok. Tek oran bulabildim. O da Manchester City iki yarıyı da kazanır. Bu arada oranlarımız geliyor yavaş yavaş. Evet, güzel oldu. De Graafschap maçı vermiştik. İlk yarı 0.5 üstü. Son dakikada geldi. Güzel oldu. Devam edelim. <clears throat> Manchester City maçına çok fazla konuşmayacağım. İçinde Haaland olan bir takım Kızıl Yıldız'ı çok rahatlıkla yener. Zaten geçen senenin şampiyonu. Bu sene de De Bruyne falan yok ama gayet güzel oynuyorlar. Rahatlıkla kazanırlar diye düşünüyorum. Milan Newcastle United mücadelesine gelelim arkadaşlar. Milan bence Şampiyonlar Ligi'nde başka bir seviyede oynayacaktır. Yani hafta sonu oynanan Inter maçını kale almamak lazım. Ligde oynadığı diğer maçlarda da çok güzel sonuçlar aldılar zaten. Baktığımızda Pulisic gayet iyi performans gösteriyor. Chukwueze'yi aldılar biliyorsunuz. Okafor'u aldılar Salzburg'dan. Inter'e yenildiler ama Newcastle'ın son dönem performansı çok kötü. Deplasmanlarda da kötü. Evde de çok zor kazandı. Brentford maçını zar zor kazandı, öyle söyleyeyim. Brighton'a 3-1 yenildi. Liverpool'a 2-1 yenildi. Manchester City'ye 1-0 yenildi. Burada da 1-0 2-0 Milan galibiyeti bekliyorum ben arkadaşlar. Kolay kolay bırakmaz Milan kendi evinde.
Maç sonucu 1 diye düşünüyorum. Gol de atabilir Newcastle belki. Belki 2-1, hani karşılıklı gol var da olabilir ama ben açıkçası maç sonucu 1, 2.23 orandan bu şekilde değerlendireceğim arkadaşlar. Bir İtalyan takımını ki Newcastle United'ın biliyorsunuz çok bir şeyi yok. Şampiyonlar Ligi'nde son dönemde tecrübesi yok. Evet, devam edelim. Paris Saint-Germain'le Dortmund'un mücadelesine gelelim. Paris Saint-Germain'de Dortmund'da büyük oyuncularını kaybettiler. Paris Saint-Germain'de Messi gitti bir kere. Neymar gitti. Baktığımızda Dortmund'da da Bellingham gitti arkadaşlar. Bellingham inanılmaz katkı veriyordu geçen sene. Baktığımızda 14 gol 6 asist yanılmıyorsam Dortmund'a yaptığı katkı geçen sene. Edin Terzic geçen sene de mesela Şampiyonlar Ligi'nde deplasmanda oynadıkları maçlarda daha defansif oynatıyordu takımı. Yine aynı şeyi yapar diye düşünüyorum açıkçası. Biraz daha böyle şey bekliyorum. Defansif bir Dortmund bekliyorum. Bochum'u yenemediler mesela. Ve zar zor kurtardılar, öyle söyleyeyim. Sebastian Haller, Donyell Malen, Julian Brandt, işte Adamu gibi yetenekli oyunculara sahipler. Paris Saint-Germain de çok iyi başlamadı lige. Onlar da Kolo Muani'yi transfer ettiler. Mbappe tekrar takıma döndü. Baktığımızda işte Ugarte'nin etkisi güzel. Yeni transfer iyi etki ediyor ama açıkçası bu maçta sanki böyle 1-1 gibi, 2-1 gibi ya da bir Paris Saint-Germain galibiyeti olur. 2-3 gol de biteceğini düşünüyorum maçın. Ve Paris Saint-Germain'in kendi evinde ev 1.5 üstünü değerlendirebilirim diye düşünüyorum. Ama ilk yarı en çok korner ev mesela. Bu da değerlendirilebilir. Paris Saint-Germain'in daha baskılı başlayacağını düşünüyorum açıkçası. Ama biraz böyle riskli bir maç. Böyle 2-3 golde bitecek. Paris Saint-Germain 2-1 kazanacak gibi düşünüyorum maçı. Evet, Bellingham'ın gidişi önemlidir. Guerreiro'nun gidişi de önemlidir. Mesela Guerreiro da Bayern Münih'e gitti biliyorsunuz. O da 14 gol 6 şey 14 asist 6 goldü. Yani bu iki oyuncu 40 gole katkı sağlamıştı geçen sene arkadaşlar. 2-3 golü 1.91, maçın 3.5 altı da 1.41. Bakın bu da riskli tercihlerden, yani çok aslında ideale yakın bence. O şekilde de değerlendirilebilir. Evet, devam edelim. Feyenoord'la Celtic'in maçı var. Feyenoord gerçekten iyi iş çıkartıyor. Hem kendi liginde hem de geçen sene kupalarda iyi işler yaptılar. Jimenez, Minteh, Calvin Stengs gibi böyle yetenekli oyuncuları var. Nice'ten aldılar. Nice'ten yeni transferleri. Bu maçta ben açıkçası Feyenoord'un kazanacağını düşünüyorum. Celtic'in teknik direktörü gittikten sonra biraz daha zorlandığını görüyoruz. Gerçi ligde o kadar zorlanacaklarını sanmıyorum ama Şampiyonlar Ligi'nde zorlanabilirler diye düşünüyorum açıkçası. Geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda grup sonuncusu olmuşlardı. Shakhtar'dan puan alabilmişlerdi sadece. Burada da Feyenoord'dan puan almalarının zor olduğunu düşünüyorum. Feyenoord bence bu maçı kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ev 1.5 üst, maç sonucu 1 ve 1.5 üst. Maç sonucu 1 zaten 1.41. Bence Feyenoord bu maçı kazanır arkadaşlar. Son 3 maçta 17 gol attı ligde Feyenoord. Onu da hatırlatalım. Evet, çeyrek finalde UEFA Avrupa Ligi'ne çeyrek finalde kırmızı görüp Roma'ya elenmişti geçen sene Feyenoord. Yani ilk maçı da kazanmıştı kendi evinde. O kadrodan da çok da eksilmedi. Onu da söylemek lazım. Feyenoord Celtic'i geçer diye düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Maç sonucu bir düz ana tahmin olur diye düşünüyorum. Gelelim Barcelona Antwerp mücadelesine. Barcelona yeni transferleriyle çok iyi durumda. İşte Joao Felix'i var. Efendime söyleyeyim İlkay'ı var. Cancelo var mesela. Cancelo'yu ben çok beğeniyorum. Yani Manchester City nasıl vazgeçti? Geçen sene mesela Bayern Münih'te de oynadı. Bayern Münih'te vazgeçti. Onu da anlayamadım. Şimdi Barcelona'ya gitti. Lewandowski var orada zaten biliyorsunuz. İlkay Gündoğan, işte genç oyuncular Pedri, Gavi gibi yetenekli oyuncular var. Barcelona bu maçı handikaplı kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir handikaplı kazanırın oranı 1.33. Ana tahmin bu olur diye düşünüyorum. Antwerp'te sıkı bir savunma yapacaktır orada. Yani ilk yarıdan korner, 4.5 üst falan o şekilde de değerlendirilebilir. Kapanan takımlara biraz zor atıyor Barcelona. 2-0 3-0 bir Barcelona galibiyeti bekliyorum. Gol yemesini beklemiyorum açıkçası Antwerp'ten. Evet. Maç sonucu 1 ve 1 handikaplı Barcelona dedik. Shakhtar Donetsk'le Porto'nun mücadelesi var arkadaşlar. Shakhtar Donetsk biliyorsunuz bu şeyin kupanın en çok katılan takımlardan bir tanesi. Porto da o şekilde. Çok tecrübeli iki takım. Golcüler de aynı zamanda. Porto da geçen seneden çok fazla eksilmedi açıkçası. Bir Otavio'yu sayabiliriz hani gidenlerden Arap Yarımadası'na. İşte Evanilson, Taremi, Gayeno gibi yetenekli oyuncuları var. Baktığımızda Shakhtar Donetsk'in de gayet iyi durumda olduğunu söyleyelim. Shakhtar bu maç bu arada biliyorsunuz Ukrayna'daki durumdan dolayı Hamburg'da oynanacak. Shakhtar da gol atar, Porto da gol atar. Karşılıklı gol var alacağım maça. Ama berabere bitmeyebilir bu maç. Karşılıklı gol var ve üst de olabilir diye düşünüyorum. KG üstü 1.67. Ana tahminim karşılıklı gol var olacak Porto maçında arkadaşlar. Şimdi gelelim çarşamba günü Galatasaray maçına. Galatasaray'ın biliyorsunuz bir Molde maçı var ki zaten hafta sonu da bayağı pozisyon verdi. Onu da gördük. 4-2 bitti maç.
Tabii ki çok yetenekli oyuncuları var. Türkiye Ligi'nde zorlanmadan kazanabilirler. İşte durumu çözebilecek oyuncuları var ama Kopenhag gibi tehlikeli bir takıma karşı bence çok dikkatli olması gerekiyor Galatasaray'ın. Kendisi aslında kazanmak zorunda. Mesela Kopenhag'da bir de yeni transferler falan da var. Mesela Meling, Elyounoussi gibi böyle yetenekli oyuncular, daha doğrusu tecrübeli, daha önceden tecrübesi olan oyuncular da var. Orri Oskarsson mesela 5 gol 1 asist. Diogo Gonçalves var 5 gol 5 asist gibi. Deplasmanlarda biraz daha böyle geçiş hücumu kovalayan ve alta yatan bir takım Kopenhag. Bekleyecektir büyük ihtimalle. Bekleyip buradan 0-0 almak isteyecektir. Molde'nin oynadığı oyunu hatırlayın mesela. Nasıl geçiş hücumuna hızlı çıkıyorlardı. Molde'nin bir üst versiyonu Kopenhag. O yüzden tehlikeli görüyorum açıkçası. Maçta karşılıklı gol var olabilir. 2.5 üstü karşılıklı gol var da olabilir. Çünkü Galatasaray bu maçı kazanmak zorunda. Hakim Ziyech'in varlığı önemli. Icardi, Kerem'in performansı gayet iyiydi ligde. Burada da onu sürdürür diye düşünüyorum. Açıkçası Galatasaray zorlanabilir ama kazanır diye düşünüyorum. Ama ben düz 2.5 üstü alacağım maça. Çünkü Galatasaray'ın bu maçı kazanmaktan başka yolu yok. 2-0, 2-0 bulursa bir gol yiyebilir. Yani geçiş hücumundan bir gol yer diye düşünüyorum açıkçası. Yani öyle net söyleyeyim. O yüzden 2.5 üstü alacağım maça. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü de 1.77 bu şekilde değerlendirilebilir. İlk yarı en çok korner Galatasaray tabii ki denilir arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Gelelim Bayern Münih ile Manchester United'ın mücadelesine. Manchester United deplasmanlarda son dönem çok kötü performanslar gösteriyor. Takımda bazı karışıklıklar var. İşte Antony kadro dışı, Ekim'de geri dönecek. Mason Mount'la ilgili sıkıntı var falan böyle takım içinde böyle sıkıntılı durumlar var Manchester United'da. Bayern Münih'te geçen seneki Bayern Münih değil. Tabii ki bu arada goller geliyor. Bakalım kim atmış? Bodrum Spor maçında evet gol iptal oldu. Ankara Gücü maçı 3-1 oldu. Kırmızı karttan sonra onu da söyleyelim. Bayern Münih'in ben rahat kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Kendi evinde Şampiyonlar Ligi gibi bir arenada Bayern Münih, Real Madrid gibi bu kupayı en çok kazanan takımlardan bir tanesi Manchester United'ı geçer diye düşünüyorum. Ev 1.5 üstü ve 1.46 oran rahatlıkla denenebilir. 3-1 gibi bir Bayern Münih galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Bakın 3 tane atar diye düşünüyorum. 1 ve 2.5 üstü 1.72. Bu şekilde de değerlendirilebilir. Manchester United'da da çok yetenekli oyuncular var biliyorsunuz. <clears throat> Rashford'un performansı gayet iyi. Bruno Fernandes var. İşte Casemiro var falan. Yani yetenekli bir kadro. Ama daha çok eksiği var şu an ve deplasmanlarda Kötü kötü bir performans gösteriyor. Bu arada son 3 maçı bu iki takımın da karşılıklı gol var olarak bitti. Onu da hatırlatalım. Ama tabii ki burada Bayern Münih kendi evinde seyircisi önünde bu maçta 2 gol atar. İsterseniz düz bu şekilde alabilirsiniz. O 1.35'ti galiba oranı. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstü 1.46, 1 ve 2.5 üstü 1.72. Bence Bayern Münih kazanır ve 2 gol atar. Maçın ana tahmini olur arkadaşlar. Saymaya gerek var mı işte Kane, Sané, işte Guerreiro, Laimer, Kimmich, Mathys Tel mesela son dönem performansı gayet iyi. Bu grupta da büyük ihtimalle Bayern Münih lider olur. Ben Manchester United'dan Galatasaray'ın puan alabileceğini düşünüyorum açıkçası. Özellikle kendi evinde deplasmanda zorlansa da kendi evinde puan alabileceğini düşünüyorum. Hatta Kopenhag maçından daha ihtimalli görüyorum, onu da söyleyeyim. Arsenal PSV maçı var arkadaşlar ki geçen sene PSV Arsenal'i elemişti. Ama şu an Şampiyonlar Ligi'ndeler. İkinci maça, yani ilk maçı 1-0 kazanmıştı Arsenal. İkinci maça yedeklerle başlamıştı. Çünkü yanılmıyorsam Manchester City maçı vardı galiba. O yüzden yedeklerle maç başlamış. 60. dakikada az kadroyu almıştı. Saka'yı, Jesus'u falan. Burada öyle bir hataya düşmez. Zaten bir önceki karşılaşmalarında da kendi evinde kazanmıştı. Burada da kendi evinde kazanır. Ve 1.5 üstü atar. Düz 1.34. Ama ben ev 2.5 üstü bekliyorum. Yani gerçekten zorlayacaktır PSV'yi. PSV de gol atabilir. Maçın 2.5 üstü, 3.5 üstü denenebilir diye düşünüyorum. PSV de Arsenal'e gol atabilir. Geçiş hücumundan goller yedi bu sene. Arsenal mesela Fulham'dan. Fulham'da 2-2 bitti mesela maçı. O yüzden gol atabilen takımlardan yiyor Arsenal. Onu da unutmayalım. Bu maçta da PSV'den de yiyebilir ama o yüzden de 2.5 üstü, 3.5 üstü şeklinde değerlendirilebilir. Ana tahmin olarak diyecek olursak maç sonucu 1 ve 1.5 üstü rahatlıkla denenebilir. Ev 2.5 üstü de bir tık risklisi ya da 1 ve 2.5 üstü de bir tık risklisi olarak değerlendirilebilir maçın. Evet, devam edelim. Gelelim Sevilla ile Lens mücadelesine. Lens'in geçen seneden hiç eser yok. Bu arada arkadaşlar sizden bir Galatasaray maçı tahmini alayım. Galatasaray skoru bilen bir arkadaşı da VIP canlı grubumuza alalım. Bu arada Bodrum maçı 1.5 üstü oldu arkadaşlar. Onu da canlıda vermiştik. Güzel oldu benim açımdan. Sevilla Lens maçında Lens geçen seneden biliyorsunuz eksikleri var. Fofana gitti. Bazı transferler gittiler. Openda gitti mesela. Çok büyük bir eksik bence. Sevilla'da kupaların takımı biliyorsunuz. Kendi evinde Lens'i yener diye düşünüyorum. Maç sonucu 1'in oranı 1.64.
8.5 üstü kornerde denenebilir maça. İki tahmin şu an 8.5 üstü kornerin oranı açılmamıştı. Alacak olsam 8.5 üstü korneri öncelikli olarak alırım. Ama maç sonucu 1'e de güveniyorum açıkçası. 1-0, 2-0 bir Sevilla galibiyeti ya da 2-1 denenebilir açıkçası. Bu sene Lens çok kötü başladı lige de. Ligde de deplasmanda kazanamadı. Sevilla'da kendi evinde muhakkak herkese gol attı, onu da söyleyelim. Gelelim Real Madrid ile Union Berlin mücadelesine. Kupanın fatihi diyebiliriz Real Madrid için. Ancelotti gibi başında kurt bir hoca var. Vinicius Junior yok, Arda yok biliyorsunuz ama onun dışında takım tam kadro. Benzema gitti tabii ki, onu saymıyoruz. Onun yerine Joselu var biliyorsunuz. İyi bir takım. Tchouaméni'si, Modric'i, Kroos'u işte tek tek saymaya gerek yok. Kendi evinde bence Union Berlin'i rahatlıkla geçerler. Union Berlin <clears throat> iyi bir takım, iyi bir savunma takımı. Geçen sene de Bundesliga'da iyi işler yaptılar ama bu sene ilk iki maçı kazanmalarına rağmen son iki maçı kaybettiler. Wolfsburg'a ve Leipzig'e kaybettiler. Ki Real Madrid Leipzig'ten daha tehlikeli bir takım kendi evinde. Bellingham, Rodrigo ki Bellingham'ın varlığı çok önemli. Gerçekten çok önemli bir oyuncu. Vinicius Junior yok ama dediğim gibi Joselu var, Modric var, Tchouaméni var mesela. Fransa milli takımında uzaktan attığı bir golü var mesela. Öyle bir gol görebiliriz Tchouaméni'den. O yüzden Real Madrid kazanır ve 1.5 üstünü atar, 2 golünü atar, kazanır. 1.38 orandan ana tahmin olarak alınabilir arkadaşlar. Evet, devam edelim. Sonraki maçlarımız Braga Napoli mücadelesine gelelim. Burada da mesela Napoli'de teknik direktör değişikliği oldu. Biliyorsunuz Spalletti gitti, Rudi Garcia geldi. Rudi Garcia geldiğinden beri ki geçen senenin sonundan beri aslında Şampiyonlar Ligi'nde de ilerleyemediler ve bir düşüş trendinde Napoli. Geçen sene şampiyon olmasına rağmen işte Kvaratskhelja'nın sakatlığı falan da sayılabilir. Osimhen gitti geldi. Şimdi tamamen tam kadro göreceğiz. Osimhen, Politano, Zielinski, efendim Anguissa'sı, Kvaratskhelia'sı falan bunların hepsini göreceğiz ama Braga'nın da kendi evinde ben muhakkak gol atacağını düşünüyorum. Onlar da çok etkili oyuncuları var. Bruma mesela orada bizim burada beğenmediğimiz Bruma orada inanılmaz performans gösteriyor. Horta var. Alvaro Djalo var mesela. Yetenekli. Pizzi var. Kendi evinde ben Braga'nın Napoli'ye gol atabileceğini düşünüyorum. Napoli biraz daha bu turun favorisi, yani hani bu maçın favorisi gibi görünüyor. Öyle de görünse de bu seneki performansının ben henüz yeterli seviyede olduğunu düşünmüyorum. Geçen seneki seviyesinde olmadığını düşünüyorum ki zaten bunu ligde oynadığı maçlarda da bize gösterdi. Karşılıklı gol var alacağım bu maça. 1.47 bunun oranı. Karşılıklı gol var ve üstte 1.70 oran. Bir tık riskli değerlendirmek isteyenler de bu şekilde değerlendirebilirler. Braga 1.5 üstü atar da maçın riskli tahminlerinden biri olur arkadaşlar.
Diyelim ve bir diğer Portekiz takımına gidelim. Benfica ile Salzburg'un maçı var. Benfica'da çok büyük eksikler yok arkadaşlar. Orkun Kökçü'yü transfer ettiler. Gonçalo Ramos'u gönderdiler Paris Saint Germain'e. Geçen senenin parlayan yıldızıydı Benfica'da biliyorsunuz. Ama Rafa Silva'sı falan herkes duruyor şu an. Ve kendi evinde Salzburg'dan çok daha iyi bir takım. Geçen sene onlar da inanılmaz performanslar gösterdiler. Salzburg'da da çok ciddi eksiklerin olduğunu söyleyelim. Geçen seneye göre yeni transferler tabii ki var ama şöyle bir sayalım mesela bak Šeško, Seiwald, Okafor, Köhn, Adamu, bunların hepsi geçen sene ilk 11'in değişmez oyuncularıydı. Bunların yerine yeni transferler yaptı tabii ki Salzburg. Biliyorsunuz onların ortak takımları var. İşte Lask, Liefering, işte Red Bulls Amerika'dan, işte Brezilya'da bir takımları var. Böyle Leipzig aynı şekilde o grubun takımları bunlar. O yüzden kendi aralarında böyle oyuncu değişiklikleri falan da oluyor. Oyuncu değişikliğine gittiler. Salzburg starlarını Šeško ve Seiwald'u Leipzig'e gönderdi. Ki Šeško da çok yetenekli olduğunu ilk maçtan gösterdi zaten. Ama bu eksiklerle bence yani onların yerine yeni oyuncuların gelmesi, tekrar adapte olma süreçleri falan biraz Salzburg'un toparlanmasını zorlaştırır diye düşünüyorum. Benfica kazanır ve 1.5 üstü rahatlıkla denenebilir. 2 gol, 3 gol atar Benfica diye düşünüyorum. İlk yarı en çok korner Benfica denenebilir. Çünkü Salzburg buraya defans yapmaya gelecektir arkadaşlar. O yüzden Benfica ilk yarı 3-4 tane korner kullanır. İlk yarı en çok korneri kullanır da maçın ana tahminlerinden biri olabilir diyelim ve gelelim Real Sociedad'la geçen senenin Şampiyonlar Ligi finalisti Inter'e. Inter'de Lukaku'yu gönderdiler, Thuram'ı aldılar biliyorsunuz. Ben de anlayamıyorum mesela Lukaku'dan herkes vazgeçiyor. Bu sene de Roma'da mesela Roma dün 7-0 kazandı. Lukaku golünü attı. Bence yetenekli bir oyuncu. Belçika milli takımında da as forvet olarak oynadı. Ki bence yanlıştı. Openda'nın oynaması gerekiyordu. Ama burada baktığımızda <clears throat> Inter'in neden vazgeçtiğini tam olarak anlayamadım açıkçası. Finalde Manchester City'ye kaybettiler geçen sene. Real Sociedad'ı bence geçerler diye düşünüyorum rahatlıkla. Maç sonucu 2'nin oranı 2.09. Geçen sene böyle ya bu maçta ne yapar Inter dediğimiz maçların hepsini çok rahat kazandı biliyorsunuz. Benfica'ya gitti. Benfica'yı Benfica'da yendi. Portekiz'de yendi. O yüzden burada da ben Inter'in kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 2 2.09 oran arkadaşlar. Ve maçın 2-3 golde biteceğini düşünüyorum. Bu da 1.76 oran. Rahatlıkla denenebilir diye düşünüyorum. 8.5 üstü korner de denenebilir. Ben Inter'in daha baskılı oynayacağını düşünüyorum açıkçası. İlk yarıdan basarak oynayacaklardır. Onlar da Dzeko'yu gönderdiler Fener'e biliyorsunuz. Ama Lautaro Martinez ve Thuram. Dumfries'in mesela inanılmaz bir performansı vardı. Özellikle Hollanda milli takımında 3 asist falan yaptı bir maçta. Barella'nın performansı gayet iyi. Hakan bizim milli takımda oynamasa da <laughs> Inter'de gerçekten harikalar yaratıyor ki yanında Mkhitaryan gibi bir oyuncu daha var. İyi alışveriş yapıyorlar. Aynı zamanda hem geçiş hücumu yapabiliyorlar hem net set hücumu yapabiliyorlar. O yüzden burada Simone Inzaghi'nin takımı bence rahatlıkla kazanır. 2.09'da tek başına kupon gibi oran arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar onu da tekrar söyleyeyim ve bakalım kimler gelmiş, onlara da bir merhaba deyip videoyu kapatalım arkadaşlar. Çok arkadaşlar dedim herhalde. <laughs> Şöyle bakayım, 20 kişi izliyor şu an. Başlıca mesajlar 20'ymiş. Hemen şuradan bakalım. Mesajlara gelelim. Gelebilseydim güzel olacaktı. Evet, canlı sohbet. Bakalım kimler gelmiş. Oo, Erhan Ergül gelmiş. Efendime söyleyeyim. Abi canlı yayına Özgür Atkın'ı da al demiş. <laughs> Özgür ben çok seviyorum. Çok tatlı bir insan ya. İyi akşamlar demiş Davut Bey. Merhaba, iyi akşamlar. Analizlerinizi takip ediyorum. Müthiş alkışlıyorum demiş. Yerden ısıtma. Eyvallah kardeşim. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Takip etmeye çalışıyoruz. Amacımız o. AZ gelmiş. Selamlar abi demiş. Eyvallah kardeşim. Abi Galatasaray 2-2 biter düşüncem var demiş. Senin Beşiktaş'ta olduğunu biliyorum ve bir Fenerbahçeli olarak diyorum ki Şenol Güneş'i bu maçtan sonra kovardım. Resmen sattı demiş. Ama işte Aboubakar şeyden gelmişti, yoldan gelmişti falan. İşte şey var. Hafta arasında kupa maçı var. Yani Şenol Güneş'i de anlamak lazım. Elinde çok yetenekli oyuncular yok yani. Hani çok büyük bir kadro yok. Çok derin bir kadro yok. Arada böyle rotasyonlar yapabilir ki Trabzonspor'da çok ışık vermiyordu açıkçası bu maça kadar. Ki yeni transferlerinin işte Onuachu'nun golünü de gördük. Gerçi attıktan sonra sakatlandı falan. Mesela iki tane gol var. Bir tanesi şeyin Bakasetas'ın attığı gol mesela o ya nasıl girdi o gol bilmiyorum yani. <laughs> Gerçekten herhalde bizim kaleci de demiştir ya o golü nasıl yedik ya falan. <laughs> Değişikti ama Beşiktaş oynamadı yani. Gerçekten Trabzon oynadı, hak etti, kazandı. Onu da söyleyelim. Yönetiminiz de tarihinizde en kötü yönetimi sanırım demiş. Aslına bakarsanız en kötü yönetimi değil bence. Çünkü maddi açıdan takımı korumaya çalışıyor bir açıdan. Şu an mesela gidip 15 milyona bir oyuncu almanın bence pek bir mantığı yok yani. Çünkü sürdürülebilir değil. Yani başarı gelmiyor Beşiktaş'a büyük transferler yapınca. Ki mesela çok konservatif bir kadroyla Sergen Yalçın'ın şampiyon olduğu zamanı hatırlatırım. Yani o zaman çok büyük oyuncular yoktu yani. Hemen hemen bu kadroya yakın bir kadro vardı. Onu da hatırlatayım. <clears throat> Evet, merhaba sevgili arkadaşım. Saçlarım böyle çok iyi olmuş demiş. Eyvallah kardeşim Özgürcüm. Cumartesi pazar Telegram'da ne dediysen tık tık oturdu. Tebrik ederim. Eyvallah kardeşim. Gerçekten güzeldi. Ben de çok iyi para kazandım. Hiç mi bozmayalım bunu lütfen. Aynen böyle <laughs> devam et demiş. İnşallah. İnşallah efendim. Kopenhagen 2-1 demiş AZ. 2-1 Galatasaray kazanır demiş. Maç tahminlerini video bittikten sonra yazarsanız daha güzel olur arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çünkü şimdi o yan tarafta canlı ile beraber akıyor yorumlar ama yorumları daha sonra video bittikten sonra yazarsanız daha hoş olur. Bilal Bey yayına renk katacağımı düşünmüş demiş. Teşekkür ederim demiş ama nerede ben de sevgili Cihan kardeşimdeki takip, değerlendirme verileri. Sende komedi var kardeşim. Seni alacağım ben bugün yayına. <laughs> Güleriz seninle. Aynı golü Altay'da yemişti demiş. Altay'da yemişti, evet. Altay'da. <laughs> Ya işte kalecilerin şanssızlığı ya. Ne yapacaksın? Üzerine geliyor yani. Merhabalar demiş Ramazan Şahin. Merhaba Ramazancığım, hoş geldin. Turgut Akol'da Galatasaray 3 Kopenhag 1 demiş. Neden olmasın? Umarım öyle olur. Galatasaray'ın gerçekten Avrupa Kupalarında şanslı olduğunu düşünüyorum. Umarım o şansı devam eder ve gruplardan çıkar. Milli takım açısından önümüzdeki senelerde diğer takımlarımızın gruplardan başlaması açısından önemli. Yarın değil öbür gün Galatasaraylı olacağız efendim. İzleyeceğiz ki ben çok beğeniyorum yani. Okan Hoca'yı da çok beğeniyorum. Galatasaray takımını da çok beğeniyorum. Diyelim ve videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olursanız süper olur. Telegram gruplarına gelebilirsiniz. Ücretli Telegram gruplarına. Orada da fena işler yapmıyoruz açıkçası. Görüşürüz.